Selamünaleyküm arkadaşlar. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı kanalıma hoş geldiniz. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Bugün sizlere dilcikli İngiliz aşısı nasıl yapılır, onunla ilgili kısa bir video çekeceğiz. Dilcikli İngiliz aşısının yapılacağı maksimum kalem, yani ağaç kalınlıkları bu şekilde, bu kalem dut ağacı kadar olanlardır. Kalemimiz de bu şekilde. Şimdi ağacımızın tepe vurumunu yapalım. Ondan sonra aşımıza devam edelim. Şuradan ben biraz yüksekten kesiyorum. Öncelikle bir kalemimizi keselim bu şekilde. Arkadaşlar dut ağacına aşı attığınız zaman dut ağacında acı bir su çıkar. Onun için dut ağacınızı genelde şu şekilde falan kesmeniz lazım ki acı su dediğim süt, hani cevizdeki gibi bir acı su değildir. Şunu da şu şekilde keselim. İyice. Elinizde bu aşım bıçakları falan varsa onlarla daha iyi olur. Ben elimde şu an mevcut olmadığı için normal bıçağımı kullanıyorum ben. Kalemimi de silelim. Bağ bahçede çalışırken ağaçlar pantolonumuzu da yırttı. Doğanın canı sağ olsun. İyice şu şekilde.
Önemli olan şu kalus ağacın yeşil aksamının birbirine uyuşmasıdır. Aşı bandımız. Şu şekilde. Çıktı kalemimiz. Dilcikli İngiliz aşısı hakkında verebileceğim bilgiler bu kadar dostlar. Aklınıza takılan başka sorular varsa onları sorabilirsiniz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun dostlar.